Ben seni sevdim mi? Sevdim. Ki ben tuttum ta içime oturttum seni. Aldım, okşadım saçlarını, öptüm, içtim, yudum yudum güzelliğini. Ben seni sevdim mi? Sevdim elbette. Bendeydi özlemlerin en korkuncu çıldırırdım sen ne kadar uzaksan aşk değil hiç doymayan bir şeydi bu ben seni sevdim sevdim doğrusu sevdikçe tamamlandım bütünlendim biri vardı ağlayan gecelerce biri vardı sana tutkun o bendim ben seni sevdim mi sevdim en büyük, en solmayan güller açtı içimde. Ömrümü değerli kılan bir şeydin, sen benim boz bulanık gençliğimde. Ben seni sevdim mi? Sevdim, öyle ya. Bir çizgiye vardım seninle beraber. Ve bir gün orada yitirdim seni. Ben seni sevdim mi? Sevdim. Yes, i said,